Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh, bugün bazı günler oluyor ya böyle gerçekten şanssız takımlara denk geliyorum. Hem kendi takımımda hem karşı takımda.
You might be able to beat me in basketball, but how about a couple of rounds of bowling?
Bugün öyle bir gün. Bazı günler böyle bir gün.
So, you want me to beat you at every sport then?
Hele demage oynadım. Demage çok kötüydü. Çok kötüydü. Çok bully'ler ya.
If I come, can we play with Bumpers?
Quick play'de bully'liği anlamıyorum.
Three, two, one. Objective unlocks in thirty seconds.
Yani kaybediyoruz ve sonuna kadar aynı hero ile götürüyor falan.
You cannot escape me.
Bir tane mi? Aa, bunu yaptım da hep kaybediyorum ha. Bunu yapmamam lazım. Bunu yaparken bunu yapmamam gerektiğini de biliyorum ama yapmaya devam ediyorum. Oo güzel. Cassidy bizim Cassidy almış. Cassidy. Oh.
I'm on my way.
Oo. Mercy'ye bak.
Be nourished. Just a minute. Nice and steady, everyone. We just took the lead.
Yalnız gelmenin buraya bir bedeli olması lazım.
The barricade is making progress.
Normal, ay heal'ime bak. Normalde e, bu tarz böyle pushlayanları kızarım ama o normal oyunda kızmıyorum. Ne yapayım ben şimdi burada?
Heroes never die.
Ah be. Tamam ben buradayım. Ya sen ama işte böyle oluyor.
Step right up.
Final destination. Nine
Pushing the barricade. Let's keep it up.
Eee ama senin hiç heal'in yok. Benim de heal'im kalmadı. Ya bana görünsene. Senin peşinde koşuyorum.
Approaching the final destination.
Heal'im yok ya. Yani grup up ya. Birisi o köşede oynuyor. Öbür... Aa neyse heal'de geçmişim Mercy'ye. Birisi o köşede oynuyor. Öbürü o köşede oynuyor. Anlıyorum yeniyorsunuz ama. Yani yeniyoruz ama. Heal'lememek hiç hoşuma gitmiyor benim.
Got the robot.
Let's move.
Smoke, there's fire.
Nerede ya? Ha.
Forward spawn.
Nice.
Approaching the final destination.
Wow, nice. Nice shield.
Mantıklı. Wow.
Barrels are smoking.
Hayır ya.
Sixty seconds.
No. Neler oluyor bilmiyorum. Birazdan overtime'a gireceğiz. Ne yapıyorsun Mercy?
Step right up.
Approaching
Oy, kafam çıktı.
overtime.
Wow, G G.
Victory.
Reinhardt bence biraz kafası <laughs> Reinhardt'tı yani. Neler yapılmış?
Play of the game.
on bini yeni yapmışım. Fena değil, iyi güzel. Reinhardt'a vereceğim. Mercy'ye de vereceğim.
Receive my aid.
Keyifliydi. Sonunda böyle bir maç oynayabildiğimiz için mutluyum gerçekten. Of ya. Hani rahatlıyor insan, enerji topluyor. Ki diğer maçlara da enerjisi olabilsin. <laughs> Neyse, bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.